Mobil Oyun Start kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Hücre Genişleme Savaşları oyununu oynayacağız. Ben de ilk defa oynayacağım. Bu oyuna ilk bakış yapacağız. Oyunu tanıtacağız. Öncelikle oyunla ilgili birkaç bilgi verip öyle oyuna başlayalım. 1 milyondan fazla indirilmiş Google Play Store'da. 3,8 yıldız almış ve 48.000 yorumu var arkadaşlar. Oyunun ilk ekranı bu şekilde açılıyor. Ben de ilk defa oynayacağım sizlerle birlikte. Oyunu gösteriyor. Sanırım fazla olan sayıyı az olana doğru götüreceğiz. Anlamadım. Bir kestik. Ve evet. İlk kısımda hiçbir şey anlamadım. Tekrar oynayalım. Şimdi bunu bununla birleştirdik. 5 tane olduğu zaman durduracağım o zaman. Öyle mi? Buradan kesmemi istiyor. Keselim. Az önce kestim ama algılamadı. Kestik. 17'ye 5. İlk turu geçmişiz. Tamam. Diğerine bakalım. Şimdi 10. 5 tane oraya gidecek. Burada 0 5 yazıyor. Hemen deneyelim. 0 kaldı. He. Mesafe olarak buradan buraya yetişmiyor. O yüzden önce buraya, sonra buraya yapacağız. Evet. Buradaki hücreler şu anda buraya dolmaya başladı. Bu 5 oldu. Aşağıya indik. Kendi kendine dolacak sanırım. 2. İkinci bölümü de geçtik. Evet. Şimdi bunu yukarıyla birleştireceğiz. Üçüyle de birleştireceğiz o zaman. Aşağıya ulaşamayacak. Bize oyunu anlatıyor. Bekleyelim bakalım.
Bunu tekrar buraya getireceğiz. Aralarında bağ kurdukça hücreler birleşiyorlar. 25 olduğu için de aynı rakam varsa oraya kadar gidebiliyor demek. Anladım. Şimdi oyunu anladım arkadaşlar. 3 dakikadır falan oynuyorum. Ancak oyunu anlamaya başladım. Şöyle hücrenin içerisinde yazan rakam gidebileceği mesafeyi gösteriyor arkadaşlar. Oyunda bunu şu anda anladım. 18 bu azalana kadar bitecek. Şimdi 30 oldu bu. Bu da buraya yetişecek o zaman. Bir hücre daha bağladım. Şu 22. Buradaki sayıdan daha büyük. Böyle olduğu zaman anladığım kadarıyla bağlanabiliyor. Yanlış mı anladım, doğru mu anladım? Şimdi göreceğiz. Bu bağlanamadı. Ama şunu da bağlamış olduk. Evet. Bu turu 2 yıldızla geçtik. Bir daha oynayalım. 3 yıldızla geçmeye çalışalım. Şimdi anladım. Bu 30'u buraya gelmesi kolay. 5 oldu. Şimdi bu buraya geldi. Sonra buraya gelemeyecek. Çünkü bunda 16 var. Ve 2 bağ yapabiliyor. Şimdi bunu da anladım. Şimdi bunu da anladım. Moleküller gibi. 2 bağ yapabiliyor. Şimdi bunu fethedince o zaman veya şunu fethettik. Şu bağı keselim. Bu bağı keselim. Kesebilecek miyiz? Hayır. Onu kesemedim. Şimdi tekrar buradan buraya bir bağ yaptık. Buradan da evet bir boşluk olduğu için bunu da buna aktardık. Evet. Şimdi bu iki bağ yaptı. Bunu doldukça fethedeceğiz anlaşıldığı kadarıyla. Bekleyelim bakalım. Bunlar neymiş? Birazdan da bunları kurcalayalım. Bu 30 olduğu için az önce birleştirmiştim burayla. Tekrar bir birleştirelim bakalım. İki taneyi birleştirince daha hızlı genişletiyor olabiliriz. Evet.
Bir sonraki seviyeye bakalım. Tabii ki reklam çıkardı önümüze. Yakından kes. Tentakülleri bağlantı noktasına yakın bir yerden kesersen daha fazla hücreyle saldırabilirsin. Tamam. Uzaktan kesersek, tentakülleri bağlantı noktasından daha uzak bir yerden kesersen daha fazla hücreyi iyileştirebilirsin. İçerisindeki rakam büyüdükçe hücremiz iyileştiriyor anlamına geliyor o zaman. Şimdi önce şu 25'e bir saldıralım. Şimdi o 9, 8, 7 azalacak. 0 olsun bakalım. Bir takip edelim ne olacak. Bağ sayısı 1'e indi. 2 taneydi, 1'e indi. Şimdi ona bağlandık. Önce bir onunla işimizi bitirelim. Şu hap'a bir basalım. Bu neymiş? Şuna tıklayalım hapla. Hap bağ sayısını düşürdü anladığım kadarıyla. Şu enjektörü bir tıklayalım. Bir de bunu kullanalım. Enjektör otomatik olarak hücreyi fethetmeyi sağladı. Bununla bunu bağlayalım. Daha hızlı bir şekilde onu fethedelim. Ve 3 yıldızla bu turu da geçtik arkadaşlar. Devam edelim. Bir tane daha var. Onu da kontrol edeceğiz. Hücre enjeksiyonu. Şimdi bunları anlatıyor. Benden önce, benden sonra da onlar anlatıyor değerli arkadaşlar. Bu öğe 10 HP olan müttefiki iyileştirmek veya düşmana saldırmak için kullanılabilir. Anladım. Bizim hücrelerimizin canı oluyor demek ki bu içindeki güçler. Ben daha oyunu yeni yeni anlıyorum arkadaşlar. Bir açıklama yapmadan oynattı çünkü. Direkt olarak. Şimdi burada 10 bağlantı kurduk. Burada 17 var. Hemen şununla bir bağlanalım. O da bize saldırmaya başladı. Evet. Şimdi bunlarla savaşıyoruz. Ondan hızlı davranamadım sanırım. Kapsülden bir şuna bir atalım merkezde. Çok kritik bir noktada. Şimdi 16 iken bağlarsam ben kazanıyorum anladığım kadarıyla. Şu da 15. Önce bunu bir fethedelim. O 16 gittikçe artıyor. Şunu, onunkini kesemiyoruz anladığım kadarıyla.
Bunu kestik. Şimdi bunu buna bağlayalım. Bunu da bağladık. Bağladıktan sonra devam etmemize gerek yok anladığım kadarıyla. Diğerlerini fethedeceğiz. Bu buna bağlandı ama şimdi biz onu fethedeceğiz. Evet. Şimdi o bağ koptu. Şimdi biz ona saldıralım. 3 kişiyle. Hatta bununla da saldıralım. Evet. Evet, anladım. Oyun ilerledikçe daha anlaşılabilen değişik bir oyun arkadaşlar. Yakından kesersek, bağlantı noktasına yakın bir yerden kesersen daha fazla hücreyle saldırabilirsin. Bir deneyelim bakalım. Şimdi hemen şu 36'ya bir saldıralım. Bağlandığı zaman şuradan bir keselim bakalım ne olacak. Evet. Bir anda hücre sayısını epey azalttık. Şimdi bir daha yapalım. Ve bunu kazandık. Evet. Şimdi oyunu daha iyi anlamaya başladım. Gerçekten çabuk fethedince de keyifli oluyormuş. İkisini de bağlayalım. Şuradan bir keselim ve direkt kazandık. Evet. Süper. Tamam. Hadi bir tane daha oynayalım. Bir de şu buzlu bir şey var. Onu anlatacak mı? Anlatmadan ben basayım bakalım. Tentakülleri bağlantı noktasına yakın bir yerden kesersen daha fazla hücreyle saldırabilirsin. Şu buz anladığım kadarıyla donduruyor arkadaşlar. Bir deneyelim. Dondurduk. Evet. 45 olduğu için o tentakülleri bu şekilde kestiğiniz zaman daha hızlı bir şekilde diğer hücreyi fethediyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar yakın noktadan keserseniz o kadar etkisi oluyor. Şimdi şu bize saldırdı. Hemen bir ona bir bağ atalım. Bunu öldürüyor yavaş yavaş. Ama şimdi biz ona saldırıp gücünü azaltacağız. Evet. Onun gücü yetmedi tabii. Şurada bir 30'umuz var. Onu kullanalım. Bekledikçe bunlar büyüyor. Bekledikçe büyüyor. Şimdi buna saldırdık ve bunu da kazandık. Evet arkadaşlar, oyun genel olarak bu şekilde. Ben de ilk defa oynadım. Anlamaya çalışmakla geçti oyunun yarısı. Biraz zor anladım ama sonunda oyunu anladım. Gerçekten eğlenceliymiş. Devam edilebilecek tarzda bir oyun. Siz de mobil oyununuza indirebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğene tıklayıp kanalıma abone olursanız teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.